Yılbaşına kadar beraber kilo vermeye var mısın? Sana şu anda ben yılbaşına kadar kilo vermek için neler yapacağım? Bununla alakalı bir liste yaptım. Hatta orada kalmayalım. Instagram'da paylaşımlarda bulunacağım, storyler böyle sık sık. YouTube'da da bu kısa videolar alışmaya çalışıyorum. Orada da neler yedim, neler içtiğimi seninle paylaşacağım ama şu anda not aldım. Önümüzdeki bir hafta boyunca yarın yurt dışına gidiyorum, Bakü'ye, Azerbaycan'a. Hem oralarda neler yapacağım, neler yapmayı planlıyorum kilo verebilmek için, sağlıklı kilo verebilmek için. Hem de sonrasında, yılbaşı sonrasında da böyle belki bir iki hafta daha eğer başarılı olursam bunu sürdürmeyi planlıyorum. Sen de bu sağlıklı kilo verme serüveninde bana katılmak istersen ve benim neler yaptığımı ya da neler yapacağımı merak edersen ya da ne kadar iyi bir sonuç alacağımı merak edersen seninle şu anda buraya not aldığım detayları paylaşıyorum. Hazır mısın? Başlayalım. 1. Karbonhidratı çok azaltacağım. Karbonhidrat zararlı bir şey değil. Özellikle benim gibi spor yapıyorsanız tabii ki karbonhidrata vücudun ihtiyacı var. Beynin de karbonhidrata ihtiyacı var. Fakat ben son zamanlarda karbonhidratı biraz abarttığımı fark ettim. Özellikle geçen haftalarda hem kızım biraz hastalandı, sonra ben hastalandım, kızım ben, kızım ben falan derken böyle bir türlü hem spor düzenime geri dönemedim, hem sağlıklı beslenme düzenime geri dönemedim. Nedense böyle hep canım karbonhidratlı şeyler istedi. Biraz abarttığımı düşünüyorum. O yüzden karbonhidratı çok çok azaltıp belki böyle çorba gibi bir şeylerle hani karbonhidrat alabilirim. Ve sizinle Instagram'da bir video paylaşmıştım. Neden yağlı şeyler aslında kilo vermemize daha fazla yardımcı oluyor diye. Bu tarz belki böyle hani sağlıklı yağların olduğu, sağlıklı az karbonhidratlar tüketebilirim. Neler olduğunu kısa videolarla hem YouTube'da hem Instagram'da sizinle paylaşmaya çalışacağım. Instagram'ı biraz daha aktif kullanıyorum. Biliyorum bazılarınız oraya gitmeyi sevmiyor ama biraz daha kolay geliyor bana. Fakat bu süreçte önümüzdeki 2 hafta boyunca sizinle YouTube'da da kısa videolarla bunları paylaşacağım. 2. Protein. Proteini alacağım. Yine size bahsettiğim gibi yağlı proteinleri almayı tercih edeceğim. Yani bir yağsız kuru bir ettense, işte İngilizce'de lean deniyor aslında, böyle ince et gibi ama aslında tamamen yağdan arındırılmış bir ettense daha yağlı bir et yemek aslında vücudun sindirimi açısından ve vücudun proteini kullanması açısından daha faydalı. Bir etin üzerine böyle bir tereyağı üzerinde erittiğiniz zaman, İskender gibi başka bir yerde eritip sonra üstüne döktüğünüz zaman değil, üzerinde erittiğiniz zaman aslında hem sindirim için hem vücudun o proteini emebilmesi için daha faydalı. O sebeple sağlıklı yağ, aslında üçüncü maddemde sağlıklı yağ ve doğru protein alımına dikkat edeceğim. Burada şimdi işler birazcık sertleşiyor. Bir, şekeri kesin kesiyorum. Yani şeker dediğiniz zaman işte ne diyorsunuz? İşte kuru meyve de mi yemeyelim? İşte elma kurusu da yemeyelim. Yani muz da mı yemeyelim? İşte meyve de mi yemeyelim? Üzüm de mi yemeyelim? Kuru üzüm de mi yemeyelim falan. Bunların hepsi çok şekerli arkadaşlar. Hatta pek çok kuru meyve aslında bir şekerden daha şekerli. Çünkü meyvenin içerisinde, bu arada spor yaparken yani sorun yok. Ya da sizin herhangi bir sıkıntınız yoksa problem yok, yiyebilirsiniz.
Ben bu ara bunları çok tükettiğim için, yani her akşam oturup işte greyfurtlar, portakallar böyle yiyip içtiğim için, ki meyve suyu aslında en zararlısı çünkü içinde çok fazla şeker var. Hani onu pek yapmamaya çalışıyordum ama bu hastalık zamanlarında biraz fazla böyle evde greyfurt suları ve greyfurtlar tükettiğimi fark ettim. Ve o yüzden bir süre en azından 15 gün tamamen şeker, zaten tatlıyı kesiyorum ama meyveyi de onunla beraber kesiyorum. Hurma da dahil mi? Evet, hurma da dahil. Siz sormadan ben söyleyeyim. Sertleşen ikinci konu tek öğün. Tek öğün yapmaya başlayacağım. Ha, bunlarla beraber bir de tek öğün yaptığım zaman çok sert olacak mı? Çok sert olacak. Siz bugüne kadar tek öğün yapmadıysanız lütfen şimdi bu videoyu izler izlemez yapmayın. Hani doktorunuza danışmadan, bir diyetisyene başvurmadan, işte kan tahlili yaptırmadan, tansiyonunuza, şekerinize vesairenize baktırmadan lütfen bu tarz şeylere girmeyin. Ama belki 4 öğün yiyorsanız bunu 3'e düşürmeye çalışabilirsiniz. 3 öğün yiyorsanız belki 2'ye düşürmeye çalışabilirsiniz. Belki öğünlerin arasında sürekli bir şeyler atıştırıyorsanız bunlara ara verebilirsiniz. Yani atıştırmalıklardan kurtulup sadece ana öğünlerinizi yiyebilirsiniz. Günde 2 öğün bile yeseniz bu bile bir aralıklı oruç sayılır. Ben şimdi tabii ki şu konuda birazcık zorlanabilirim. Hem spor yaptığım için hem de yarın Bakü'ye gidiyorum, orada eğitim vereceğim ve spor eğitimi verdiğim için hani fiziksel olarak biraz zorlanabilirim. O yüzden şunu yapacağım kendi adıma. Protein tozu götürüyorum yanımda. Daha önceden söylemiştim. Yurt dışından aldığım Vega 1, Vega 1 diye bir protein tozu var. İçinde protein miktarı diğer protein tozlarına göre çok düşük. Tadı iğrenç, inanılmaz kötü. Çilekli de alsanız, vanilyalı çikolata da alsanız yeşil oluyor her seferinde. Ve protein miktarı düşük ve daha işte vejeteryanlar ve veganlar için işte sebzeden gelmiş proteinler var. O tarz bir şeyle kendime daha fazla destek olmaya çalışacağım. Çünkü öbür gördüğüm protein tozlarının içerisinde ya tatlandırıcı ya hani şeker tarzı bir şey var. Onlara da girmek istemiyorum şu anda. Bu arada yine bir hatırlatma. Yüksek lisansta daha önce videoları beraber çektiğimiz Doktor Emre Kenger'den aslında sporcu beslenmesi dersi aldığım için ve uzun süreler milli takımda sporcu olduğum için hem kendimi çok iyi tanıyorum hem de bu konular üzerine üniversitede ders aldım. Ve çok iyi hocalarla hala daha Emre Hoca'yla çalışıyorum ya da bilgi alışverişi yapıyorum ya da kendim kan değerlerimi ona gösteriyorum. O yüzden yani bunları kafama göre yapmıyorum. Lütfen siz de kafanıza göre yapmayın. Herkes aynı değil, onu unutmayın. Sırada vitamin alıyorum. Yani bu hastalık döneminde çok yani vitamin tükettim, kullandım açıkçası. Hem fazladan C vitamini aldım, hem işte doktorumun, diyetisyen hocamın tavsiye ettiği vitaminlerden aldım. Şimdi neler olduğunu çok fazla girmeye gerek yok. O yüzden bunlara birazcık ara vermek istiyorum. Vücudumda dinlensin biraz diye. Ama eğer çok yorgun hissedersem kendimi ya da böyle yine bağışıklığımın düştüğünü hissedersem vitaminimi yanıma aldım bavulumda. Onu yine tüketebilirim, orada kullanabilirim. Onun dışında günde bir bardaktan fazla kahve tüketmiyorum bu dönemde.
Özellikle bu tarz zamanlarda biraz çaya kahveye çok yükleniyoruz. Kendime koyduğum sınır zaten her zaman, sadece bu konu için değil, her zaman günde en fazla bir bardak kahve ve bir bardak çay. Bu tarz bu konuyu devam ettireceğim yani. Belki kahvenin içerisine Hindistan cevizi yağı koyabilirim. Onu da seviyorum. Tadını daha çok güzelleştiriyor. Aslında laktozsuz süt koymak istiyorum ama laktozsuz da olsa yine de sütün içerisinde de birazcık şeker var. Aralıklı oruç yaptığınız zaman o az koyduğunuz süt bile sizin aralıklı orucunuzu bozuyor. O yüzden onu istemezsiniz. Son olarak da kendime şöyle bir şey, yani çayla ve kahveyle alakalı şöyle bir disiplin tutturuyorum kendime. Sabahları içmiyorum. Neden? Çünkü zaten sabahları uyanmaya çalışırken vücut işte kortizol dediğim stres hormonu falan tetikliyor ki siz işte hani uyanın, kendinize gelin diye. İşte gerekli hormonlar böyle dengelenmeye çalışırken sen aslında ben sabah içelim de ya bir kahve kendimize gelelim, uyanalım dediğiniz zaman aslında vücudun o ayarlamaya çalıştığı gerekli hormonları dengesini bozuyoruz. O yüzden ben genelde eğer çay kahve içersem öğleden sonra içiyorum. Onu da kendime şöyle disiplin yaptım. Öğle yemek arasında normalde eğitim verdiğimiz zaman özellikle yurt dışında tabii ki oradaki öğrencilerim alıp beni işte güzel bir yere götürmek istiyorlar. Oraya gittiğimiz zaman en azından kahvemi orada ya da çayımı orada içiyorum. Hani onlar en azından bir şeyler yerken içerken hani ben de güzel bir kahve çay bulursam o şekilde onlara eşlik ediyorum. Ha, bir de su aslında. Bazı takipçilerim bana dudaklarımın çok kuruduğunu söylemiş. Haklısınız. Biraz suyu ihmal ettim bu ara. Bir de bu hastalık sebebiyle de galiba çok daha fazla kuruyor. Aldığım vitaminlerden vesairelerden de olabilir. Su konusunda yeterince iyi disipline olamadım. Onu arttırmam lazım. Ona daha fazla dikkat edeceğim. Onu da çözersem dudaklarımın kuruluğu da hem biraz büyük olmasından hem de bu su içme durumundan dolayı. Onu da çözersem önümüzdeki 15 gün içerisinde çok daha iyi bir kilo durumuna geleceğimi düşünüyorum. Şu anda tüm zamanların en ağır halindeyim. Yani şu anda 41 yaşındayım. 42'ye yaklaşıyorum. Hiç hayatımda olmadığım kadar ağırım. Normalde benim herhalde ideal kilom 84 falan olabilir. Şu anda 94 kiloyum. Bravo bana. Tebrik ediyorum kendimi. Diyebilirsiniz ki ya bize söylüyorsun söylüyorsun, o zaman sen dikkat etmiyor musun? Haklısınız. Böyle söylerseniz kesin haklısınız. Birazcık yani antrenman sistemi daha böyle irileşmek üzerine galiba yaptım. Ondan sonra kardiyoları birazcık azalttım galiba. Daha böyle hasta olduğum için hani kendimi çok yormayayım ama kaslarımı da çalıştırayım, az tekrar yapayım dedim. Birazcık böyle büyüme oldu galiba. Şu anda 94 kiloyum. Bakalım 15 gün sonra ne olacak? Yani aslında ideali tabii ki haftada yarım kilo ya da benim gibi çok kilolu birisi ise haftada 1 kilo vermesi. O yüzden tartıdaki kilo da çok önemli değil. Ama her hafta sizinle yeni bir video çekeceğim için böyle yüz yüze bakınca siz bana şöyle bir yüzüme bakın bakalım.
Hocam yüzün küçülmüş falan, iyi olmuş ya da işte yok ya hiçbir fark yok, hala yüzün yanakların tombul tombul diyebilirsiniz. Ondan sonra Instagram'da da size egzersiz videoları da paylaşıyorum. Oradan da aslında birazcık tipime ve vücuduma ve popoma bakabilirsiniz. Neden? Çünkü bir anda insanın kilo aldığı zaman poposu ve yüzü şişmeye başlıyor. Ondan sonra oralardan siz beni uyarabilirsiniz. Acaba nasıl gidiyor? Tartıdaki kilo yine sizinle paylaşacağım ama oralardan da siz bana iyi gidiyor ya da kötü gidiyor diyebilirsiniz. Son olarak da siz bu yolda, bu yarışta bana katılmak ister misiniz? Yılbaşına kadar bir haftamız var. Bunları yapalım mı beraber? Ve ardından da belki gaza gelip Ocak sonuna kadar da devam edebiliriz. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin motivasyonunuzu hem Instagram'da hem YouTube'da Ocak sonuna kadar yapsak çok iyi olur diyorum. Ve öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda Bakü'den dönmüş olacağım. Bakalım suratım nasıl olacak. Kısa videoları da Bakü'den paylaşacağım sizinle. Kendinize dikkat edin. Bay bay.